Hadi biraz sezonu değerlendirerek başlayalım Neco senle.
Ağır bir kamp dönemi geçirdik. Ee, ondan sonra lige başladık. Ee, iyi, iyi başlamadı bizim için. Sonra bir hoca değişikliği oldu. Ee, böyle devam ettik. Son, son e, Şenol Hoca geldikten sonra zaten e, çok iyi bir seri yakaladık. Ee, bizim için tabii ki hedef her zaman şampiyonluktu. Ama bu sezon ulaşamadık ona. Ee, o yüzden biraz tabii ki üzgünüz. Ee, ama önümüzde e, yeni bir sezon var. Ee, ona başlayacağız.
Necip, sezon başı böyle futbolcu hisseder mi? Yani takıma bakıp işte genel resme bakıp hele sen artık yani Beşiktaş'ta yani Beşiktaş'ın öz evladı denilen noktada bir oyuncusun.
Evet abi.
Ya bu sezon biz şampiyon oluruz işte rakiplere bakıp böyle bir değerlendirme yapar mı oyuncu yoksa kim ne olursa olsun ben yürürüm mü der?
Ya vallahi abi e, biz Beşiktaş'ta oynuyorsan kim ne olursa olsun yürür der diye düşünüyorum. Zaten herkes de o düşüncededir. Biz ne zaman sezona başlasak her zaman e, şampiyonluk hedefiyle başlıyoruz. O yüzden e, öyle başladığımız için e, kimse öyle demez diye düşünüyorum.
Cenk sen bir sezon değerlendirmesi yapsana bize.
Ya Necip'e katılıyorum. Çok iyi bir e, sezon başı yaşamadık. E, bunu tabii e, kamp sezonuna bağlayabilirsin. Belki form düşüklüğüne bağlayabilirsin. Ama lige iyi bir başlangıç yapamadık. E, sonra hoca değişikliğiyle Şenol Hoca ile daha iyi futbol oynamaya başladık. Toparladık. Daha iyi bir takım görüntüsü verdik. E, hatta son on dört haftanın on ikisinde galip geldik.
Evet.
E, <laughs> belki bir ay daha sürseydi lig, e, şampiyon bile olabilirdik. Necip'in de dediği gibi yani Beşiktaş'ta oynuyorsan senin her zamanki hedefin şampiyonluktur. E, biz bu sezona öyle hazırlandık ama maalesef şampiyonluk gelmedi. E, İnşallah gelecek sene elimizden geleni yapacağız şampiyon olmak için.
Bir de Galatasaray'ı değerlendirsenize. Onlar da aslında Okan Hoca ile birlikte yeni bir hoca ile başladılar. Yerli bir hoca. E, transferler, e, takıma baktığın zaman sezonun başında çok farklı bir takım vardı. Sezon içerisinde yani ilk kamp dönemi bitip transfer döneminin bitmesine yakın bir hayli transfer yaparak geçtiler. Ama e, oynadıkları maçlarda çok baskınlardı. Bizde de biz bir, bir biz kazandık son maçı. Ondan öncekinde onlar kazandılar. Nasıl bir Galatasaray senin gözünden, Beşiktaşlı Cenk Tosun'un gözünden performansına baktığında, hocasına baktığında, takıma baktığında?
Yani bir seri yakaladılar, güzel bir seri yakaladılar.
Evet.
Hatta rekor kırdılar. O seride bence şampiyonluk şampiyonluğu e, kazandılar diyebilirim. Onların da inişli çıkış bir, bir sezonu vardı. Tam o on dört mü tam olarak hatırlamıyorum. on dörtte on dört mü yanlış olmasın rakam. Orada bayağı bir e, iyi bir seri yakaladılar. Onlara şampiyonluğu getiren bence o seri oldu. E, Ki bizim maçta e, golden sonra nereden baksan hiç topa değmediler. Bütün futbolu biz oynadık, bütün maçı biz oynadık.
Tabii.
E, dediğim gibi biz gerçekten evde çok güçlü biz bir bir takımız. E, öyle de oynadık bu sezon. E, ilk on maçta belki daha fazla puan alabilseydik dediğim gibi biz şampiyon olurduk.
Kritik Beşiktaş açısından geçen sezonun kritik dönemi o ilk on maç mıdır?
Bana göre o ilk on maçtır
Yani başka bir performans olsaydı muhtemelen şampiyondu Beşiktaş.
diyebiliriz. Ben öyle diyorum. Yani bu tabii herkesin farklı bir düşüncesi var. Bu benim düşüncem. Ee, ilk on maçta biz şampiyonluğu verdik diyebilirim.
Hep şey söylenir ya, denir ki ilk üç ayda şampiyon olunur. Yani ilk sezonun ilk devre arasındaki performansla şampiyon olunur.
Abi, abi zaten
Aslında hep bu böyle bir genel yorum vardır.
Ya ilk yedi maçtır ve ilk son yedi maçtır öyle derler.
Hep öyle söylenir ya.
zaten.